Şaka maka Jahrein'in tutuklanmasının üzerinden tam on beş gün geçti demiş. Onunla ilgili de konuşacağız arkadaşlar. Şeyi sormuşlardı. İsterseniz önce onu konuşalım. Şimdi bu e, bir mektup yazdık ya. Beni e, tanıyan birkaç tane arkadaş şeyi söyledi. Abi X'te gündem olmuştu falan. Ben tabii X'e girmediğim için sadece adminler e, yapılması gereken paylaşımları yapıyor. O kadar. Ben kendim girmiyorum X'e. Mental sağlığım için çok da mutluyum. Herkese de tavsiye ederim. Abi X'te meşhur olmuştu falan demişler. İnsanlar tepki göstermiş. Dalga geçtiğimize. Mektup yazdık ya. Mektubu dalga geçer gibi yazdığımız için tepki göstermişler. Mektubu biliyor musunuz bilmiyorum yazdığımız. Şey falan dedik. Yani hem destek oluyoruz hem dalga geçiyoruz tabii. Çünkü bizim tarzımız o. Ama daha da önemlisi şu arkadaşlar. Bizim şey şansımız yok biliyor musunuz? Kendimizi zayıf gösterme şansımız yok. Biz her şeyle böyle taşak geçiyor gibi olmamız lazım. Özellikle de kendi başımıza gelen işlere. Bizim kendimizi zayıf gösterme şansımız yok. Gönül isterdi ki biz de böyle yani başımıza gelen her şeyde şöyle Kadir Şeker suratı yapalım. Ondan sonra böyle bize basın hashtagler açsın. Ondan sonra şeyde çıkalım bizi desteklesinler. Ana akım basın bizi desteklesin. Ondan sonra bize editler yapılsın. İşte bunlar yeni Atatürk falan densin. Gönül isterdi ki bize de öyle şeyler yapılsın. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Ben bunu şeyde çok net hatırlıyorum. Mesela kedicilerde ilk bana dava açtıkları zaman bir de evime girip bilgisayarları falan almışlardı. Ben de bir tane video çekmiştim. Şey dedim. Normal konuşuyorum yani. Normal konuşarak arkadaşlar böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu, işte bilgisayarları aldılar falan. Bu Adnancıların her yerde tabii kolu var. Kendi siteleri vardı, kendi haber kanalları vardı, kendi yandaş e, yani mesela normal haber sitelerinin içinde kendi adamları vardı. Bir de şöyle bir şey var abi. Normal mesela birçok haber kanalı da sağdan soldan haber görüp onu alıp kopyalayıp yapıştırıyor. Doğruluğuna bakmadan. Ekşilerde mekşilerde her yerde Twitter'da falan her yerde şey diyor işte. Dine hakaret edip de ondan sonra evine bilgisayarlar gelince ağladı falan. Hiç alakası yok, normal konuşuyorum. Hani böyle acıklı da konuşmuyorum, anladın mı? Acıklı da konuşmuyorum. Böyle Kadir Şeker suratı falan da yapmıyorum. Böyle oldu işte arkadaşlar, bu oldu bilmem ne ama ciddiyim yani. Oo işte ağladı. Hüngür hüngür ağladı. Ondan sonra işte benim şeyim yok dedi. Avukat param yok dedi. Onu düşünün. Ben avukat nasıl yapacağız bilmiyorum. İşte herhalde kendim yapacağım. Şimdilik avukat için param yok falan. Onları diyordum abi. Avukat için param yok. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kendileri şimdi nasıl ağlıyorlar? Kendileri hala ağlıyorlar. Öyle bir koymuşlar ki birileri hala ağlamaya devam ediyorlar bu arada. Hala ağlamaya devam ediyorlar. Bugün girin bakın hala ağlamışlardır. Ara ara böyle hashtagler yapmaya çalışıyorlar. Hocamızı dışarı çıkartın diye. Ne oldu? Ne oldu abi? İşte ben oradan öğrendim.
İnsanlar bizden nefret ediyor. Bizi seven de yok. Bizi seven ana akım medya diye bir şey yok abi. Var mı? Kim sever bizi? Halk T V mi? Sözcü T V mi? Yandaşlar mı sever? FETÖ kanalları zaten kalmadı. Ama o zamanlar vardı. Onlar mı sever? Adnancılar, Adnancı kanallar mı sever? Onların da vardı kanalları. Gazeteleri, mazeteleri, televizyon kanalları. Onlar mı sever? Kim sever abi bizi? Bizi seven hiç kimse yok. Hiçbir televizyon kanalı, hiçbir oluşum, hiçbir siyasi par- şey yok. Parti olarak evet var büyük ihtimalle. O partinin de işte hiçbir kanalı yok ama. <laughs> Birkaç tane parti var bizi seven de onların da kendi kanalları yok ama. Kendi basınları yok. Bizim arkamızda hiç kimse yok. O yüzden ben şunun farkındayım. Yani biz şey bile yaptık, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yarın duruşmaya giriyoruz dedik. Duruşmayı kaybetsek, çünkü bir kere kaybetmişiz. Hapis cezası ve yatışımız da olacak. Daha önceden H A G B'miz vardı çünkü. H A G B bozulacak. Yatışımız da olacak. Ondan sonra ertesi gün ha, onun itirazına gitmişiz. Geri gelmiş. Ertesi gün işte duruşmaya gideceğiz. Biz hala gülüyoruz falan böyle. Burhi ile ikimiz yayın yapıyoruz. Espriler, şakalar, gülüyoruz. Çünkü başka şansımız yok ki. En ufak bir zayıflık gösterdiğin zaman dogpile derler ya, köpek sürüsü gibi üstüne atlıyorlar çünkü. Hangi ana akım basın bizi ta- seviyor? Kimse. Nefret ediyorlar. Defolsunlar da kurtulsak diye düşünüyorlar. Onunla ilgili şimdi bir şey daha anlatacağım. Televizyonda olsa hala Fatih Altaylı desteklerdi belki demiş. Bence televizyonda olsa desteklemezdi. YouTube'da olsa belki desteklerdi. Televizyonda olsa bence des- desteklemezdi. Düşene tekme vurmaya bayıl... Bizi zaten sevmiyorlar ki. Sözcü özür diledi, bir gün sonra tekrar yalan haber yaptı demiş. O yüzden arkadaşlar hiçbir zaman yani içeride ne olursa olsun biz dışarıda böyle dalga geçiyor gibi takılmak zorundayız. Jahrein böyle acıklı acıklı şeyler söylese, işte eşimi göremiyorum, çocuklarımı özledim bilmem ne falan. Uuu, orgazm olurlar ve bunların çoğu kendisine muhalif diyen adamlar. Bak nerede o abi? Erk Acarer diye bir arkadaş. iki bin yirmi üçte ne diyor bu? Hepsini toplasam bir Demirtaş etmedi demiş birileri için. Demirtaş neden cezaevinde demiş. iki bin yirmi ikide. Neyse, yeni gün güncel olarak şunu demiş. Bu adamın özelliği, bu adamın bir özelliği var şimdi. Bu yurt dışında. Şöyle yazmış. Jaho içeri alındığı zaman. Bu arada Jahrein isimli troll için söyleyeceğim. Bir gün adalet nokta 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 sonra yok yok. Tüm başıboş Jahreinler toplatılmalıdır. Devlet bazen bozuk saat gibi işliyor. Ünlem. on bin nokta altı kişi de beğenmiş. Neden beğen? Yani altı yüz yirmi binin içinde on bini de beğenmiş. Neden beğendiler ben de bilmiyorum. Bunu diyen adam yurt dışına kaçmış bir adam. Gazeteci diye geçiyor. Önemli, daha da önemli yanı şu. Bu adam bir de Can Dündar, ikisi kanki imiş. Esas aslında konuyu oraya getirecektim. Haluk Bilginer yurt dışına gidiyor, bunlarla fotoğraf çektiriyor. Bunlarla buluşuyor, bunlarla fotoğraf çektiriyor abi. Esas getirmek istediğim konu buydu. Şimdi ona bakalım abi. Türk Telekom Almanya'da Can Dündar ve Erk Acarer ile bir araya gelen Haluk Bilginer'in sözleşmesini feshetti. Can Dündar yemek masasını sosyal medya hesabından paylaştı. Dündar paylaşımında dikkat çeken ifadeler kullandı. Siyasi risk var diye sevdiklerini yüz çevirmeyen bir dost demiş.
Sahnede devleşen büyük bir yetenek, dünyada yüzümüzü ağartan, yüzümüz derken dev bir oyuncu ve siyasi riski var diye sevdiklerine yüz çevirmeyen bir dost, iyi ki geldin diye konuştu. Kendisi FETÖ terör örgütüne yardım suçlarına yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Bu arkadaşın özelliği Mehmet Ali Birand'ın yardımcısıydı. Gittiği zaman, gitmeden önce mesela Balyoz Kumpası'nda özellikle hatırlıyor musunuz? Haydi başka kapıya diye yazı yazmıştı. Yani bunlar zaten böyleydiler abi. Bizden olmayan, bizden değilseniz adalet önemli değil. Reislerdi bunlar. Bu adam şeye gittiği zaman, Can Dündar yurt dışına kaçtığı zaman orada o zamanın partisi kimdi hatırlamıyorum. B D P miydi? H D P değildi. B D P veya H D P'ydi. Onlardan bir tanesi partisinin içine girip odasında Öcalan posterin altında poz vermişti abi. Apo posteri pardon. Ben de açılımdan sonra ben de Öcalan demeye başladım. Özür dilerim. Apo posterinin altında poz veren bir adam. Yani bakın arkadaşlar. Şimdi Haluk Bilginer bu hareketi yaptı ya. Bazıları diyecek ki aa şimdiye kadar Haluk Bilginer'i seviyordum ama işte sevgimi kaybetti diyecek. Sonra bir ay sonra gene hiç boykot boykot hiçbir şey yok. Bir ay sonra gene devam edecek abi takip etmeye ya da bir ay sonra unutacak. İnsanlar aptal olduğu için, insanlar enayi olduğu için kötüler kazanıyor. Kaç kere söyledik? Benim çok klasik bir lafım olmuş oldu bu. Ben buna şaşırdım mı? Tabii ki şaşırmadım. Neden? Çünkü benim biliyorsunuz arkadaşlar bir süper gücüm var. O süper güçte birkaç sene öncesini unutmamak. Bu adamlar daha önce yaptıklarına çelişkili şeyler yapmıyorlar ki. Ve hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Haluk Bilginer için şunu demiştim ben. Bu adam gelecekte eğer bir açılım falan daha olursa gene gerçek yüzünü gösterecek demiştim. O zaman neler neler diyecek demiştim. Bak Sezen Aksu için ve şey için de diyorum bunu. E, Haluk Bilginer ikisi için de diyorum. Ondan sonra da insanlar diyecek ki aa, aa nasıl yapar? Haluk Bilginer gibi bir sanatçıya bunu yakıştıramadım. Hayır, yaptığından ters bir şey yapmadı ki adam. Adam şey falan demedi ki, şeriat gelsin falan demedi ki. Hani onu dese evet yakıştıramazsın adama. Yani şimdiye kadar yaptıkları çelişen bir şey değil. iki bin on dört yılında açılım dönemleri, FETÖ dönemleri vesaireler varken o zamanlar popülerdi. İşte Atatürk'e sallamak, milliyetçiliğe sallamak, andımıza sallamak, andımızın kaldırıldığı dönemler. O zamanlar popülerdi. E o zamanlar bu trendi, bu rüzgarı arkasına alan Haluk Bilginer nasıl röportajlar yapmıştı? Daha önceden okuduk. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Al buraya koydum gene. Bak abi. Yaş günümü Gezi'de kutladım. Gezi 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 gezi. Çünkü şeyi biliyor. Hani kitap Kur'an'ı gösterdiği zaman bazı abiler Kur'an'ı gösterdiği zaman her şey unutuluyor ya. Ya da işte din kardeşlerimiz zulüm görüyor falan dendiği zaman her şey unutuluyor ya. Bazı arkadaşlar da biliyor ki Gezi denince her şey unutuluyor abi. Muhalif tayfa tarafından. Bak evet ne demiş reisimiz? Röportajında diyor bunu. Haluk Bilginer ne demiş? Allah aşkına Atatürk milliyetçiliğini tarif edebilecek bir insanoğlu var mı dünyada?
Atatürk milliyetçiliği nedir? Kimse bilmez. Ama Atatürk milliyetçiliği için insanlar ölüyor bu ülkede. Atatürk milliyetçiliği için darbeler yapıldı geçmişte. Bunları ben tamamını daha önceden okumuştum arkadaşlar. Daha önce bir olay daha yaşanmıştı. O yüzden hepsini okumayacağım. Sadece önemli bazı yerlerini okuyacağım. Bize altı yaşımızdan beri her sabah varlığım Türk varlığına armağan olsun diye bağırmayı öğrettiler okulda. Bir gün bile düşünmedik bu söz ne anlama geliyor diye. Benim varlığım neden Türk varlığına armağan oluyor? Anlamıyorum. Bakın arkadaşlar mesela bakın. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Salağa yatabilirsiniz. De, şunu diyebilirsiniz mesela. Ya ne alakası var ya? Yani alt tarafı benim varlığım niye Türk varlığına armağan oldu demedi. Yani bu şimdi yani bu e, ne anlama gelir ki yani? Alt tarafı öyle bir şey demiş yani. Devam. Benim evladım, küçücük kızımın varlığı Türk varlığına armağan olacakmış ha. Benim kızım, benim altı yaşındaki meleğim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun diye bağıracak ha. Allah korusun diye bağırıyorum arkasından. Beklerken her seferinde okuldan çıkmasını. Çünkü büyük ihtimal şunu düşünüyorsun değil mi? Yani Türk varlığı için senin organların lazım olacak. Şimdi senin organlarını alıyor. Öyle mi düşünüyorsun acaba? Ya da işte aa, seni şimdi Türk varlığına armağan ettik. Artık seni şey yapıyoruz. Sacrifice yapıyoruz. Ritual sacrifice yapıyoruz. Öyle mi yapacaklar sanıyorsun? Neyse bu çok önemli değil. Gezi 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 biraz daha gezi. Bir ünlüyle fotoğraf. Ne olacak o fotoğraf? Yarın çöpe atılacak. Onlar, ondan eminim. Kendisinden bahs- kendisiyle çekilen fotoğraftan bahsediyor. İlişki bu. Eğlence. Bizim kültür sanat diye tarif ettiğimiz şeylerin yüzde doksan dokuzu eğlence endüstrisi. Bu arada arkadaşlar bunlar hep iki bin on dört yılında. Yani o dönemlerde. Bunları söylemek, bu, bu şekilde konuşmak popi olduğu dönemlerde. Bizim kültür sanat diye tarif ettiğimiz şeylerin yüzde doksan dokuzu eğlence endüstrisi. Hala ergeniz biz. Çünkü neden? Bizim babamız ölmedi hala da ondan. Hala yaşıyor. İçimizde. Kim o baba diye soruyorlar. Oho, otosansürletmeyin beni. Türkiye'nin babası. doksan yıldır bir tane. Yani içimizdeki Atatürk'ü mü öldürmemiz lazım diye soruyorlar. Atatürk'ü öldürmeyeceğiz. Bu, şu lafına katılabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk'ü olduğu gibi anlamaya çalıştığımız zaman onu daha iyi analiz edebileceğiz. Atatürk'ü insan olarak anlayabileceğiz. İkon olmaktan çıkarıp insan olarak anlamak gerekiyor. doksan yıldır sadece tapınmakla meş- meşgulüz demiş. A K P döneminde de böyle devam etti demiş. Status quo demiş. Şimdi son cümlesi yanlış değil diyebilirsiniz eyvallah ama başına başıyla birlikte kombine bir bakın arkadaşlar. Sonuçta biz de Atatürk'e tapınmaya karşıyız değil mi? Geriye dönüp tekrar söylediği lafa bakalım. Kültür sanat diye tarif ettiğimiz şeylerin yüzde doksan dokuzu eğlence endüstrisi. Hala ergeniz biz. Çünkü neden? Bizim babamız ölmedi hala da ondan hala yaşıyor işimizde. Şimdi bak tamamen alakasız bir konuyu nasıl Atatürk'e getiriyor? Neden Atatürk'e getiriyor? Arkadaşlar o zamanlar çünkü şöyle bir şey vardı. Düğmeye basılmıştı ve halk Atatürk'e karşı soğutulmaya çalışıyorlardı ve orduya karşı. Hatırlıyor musunuz o dönemleri? İşte Atatürk şurada şu katliamlar yaptı, bilmem ne yaptı, ondan sonra bilmem kim gene. Bunu yapanları ırkçı faşist falan deniyordu. Bu şekilde konuşanları veya Atatürkçüyüm diyenlere faşist falan deniyordu.
Ulusalcı olanlar ulusalcılık hakaret olarak kabul ediliyordu falan. İleriye giden adam. Erdoğan Dersim için özür diliyoruz deyip İskilipli Atıf'ı, İskilipli Atıf'ı övüyordu demiş. Evet, o dönemler işte. Akil adamlar vardı. Aynen o dönemler abi. Şimdi bak, kültür sanattan Atatürk'e laf sallamaya ve adam da sormuyor. Atatürk hakkında ne düşünüyorsunuz diye de sormuyor. Oradan oraya nasıl geldin? Konunun ne alakası var? Ondan sonra abicim yurt dışında bu adama ödül veriyorlar. İnsanlar da diyor ki abimizi kıskanmayın, yurt dışında ödül ver. E bana mı verecekler amına koyayım? Bana mı verecekler kanka? Şimdi bunların arasında bazen böyle insanlar çıkıyor, tamam mı? Yeteneği olan ama tabii ki yabancı oyuncularla karşılaştırıldığı zaman bizde nedense şöyle bir şey var. Mesela karizmatik ve tiyatral bu şekilde entelektüel konuşmak iyi oyunculuk kabul ediliyor. Hollywood'un bizim beğenmediğimiz birçok oyuncusu bile şekilden şekile nasıl girebiliyor? Tamamen alakasız şeylere nasıl girebiliyorlar? Neyse abi. O yüzden bunlar çok önemli. Çünkü laf da edemezsin ya. Neden bu adam ödül aldı diye. Çünkü adam yetenekli de. Yeteneği de var yani. Bizim e, ortalama oyunculara göre yeteneği de var. Bunun dizisine ödül veriyorlar. Gene yurt dışından. Ondan sonra abi bakıyorsun ikinci sezonda neydi abi? T C e, Kürtlere çok zulüm yapmış falan. Onunla ilgili konuşmaya başlıyor. O zaman da insana diyor ki ya ne alakası var işte böyle bir şey yaşanmış da bize tarihimizle yüzleşiyor. Abi siz hangi noktada uyanacaksınız? Yani Haluk Bilginer açılım zamanında bunları yaptı. Sonra adama bu ödülleri verdiler yurt dışından. Ondan sonra adamın oynadığı dizide işlenen konular belli. O zaman da dedik ya tekrardan bir açılım olursa tekrardan bu adamlar konuşacak. Ondan sonra da insanlar diyecek ki aa böyle mi yapıyormuş ya bu adam? Aa taciz suç muydu ya? Her gün bir şey öğreniyoruz vallahi. Millet öyle diyecek. Aa hiç yakıştıramadım kendisine. Takibi hemen bırakıyorum. Şimdiye kadar abi. Şimdiye kadar söyledik. Türk Telekom işte sözleşmeyi feshetmiş falan. Feshet feshet. Bir ay sonra tekrar yenilersin abi. Unutulur. Unutulduktan sonra bir ay sonra yenilersin abi. Gerçi bizim baştaki abiler için FETÖ'cülük kırmızı çizgi ya. O yüzden kolay kolay yenilemezler şimdi. Kolay kolay yenilemezler. Başka bir şey olsaydı neyse de. Onu diyenler Atatürkçüler siz tapıyorsunuz demek istiyor. Evet. Yani yoksa oğlum hepimiz karşıyız işte. Mesela sondaki cümlesine bak. O, o röportajını okusam şimdi birine insan diyecek ki ya ne, ne varmış ki bunda yani. İşte tapmayalım diyor. Tamam ben, biz de zaten tapmayalım diyoruz. Ama lafı neden oraya getiriyor? Durduk yere. Çünkü o dönemde abicim Atatürk'e sallamak, insanları Atatürk'ten soğutmak modaydı. Bir amaçtı yani. Ve bugünün muhalif gözüken işte gezi mezi falan diyor ya, bugünün muhalif gözüken adamları o zamanlar böyleydi. Sazan Su, evet. Onu söylemeyi unuttum bak, evet. Şahsiyet dizisi doğuda geçen bir olayı alıp Bursa'da yaşanmış gibi anlatıyor demiş. Evet doğru. Çünkü doğuda, şimdi doğuda öyle bir şey oluyor deseler o olmaz. Ne demek? Neyse ki haberlerde değiştirmediler. Açılım döneminde olsaydık abi Diyarbakır'daki köy vardı ya. Haberlere çıktı daha yeni. Onu değiştirirlerdi herhalde. Bursa'daki köy falan derlerdi. Ayıp olmasın diye. Alp Tezcan, ek bilgi. Sezen Aksu'nun yazıp Livaneli'nin söylediği Hakim Bey şarkısı Taraf Gazetesi kurucularından Ahmet Altan'a yazılmıştır. Bu yeni mi? Erdoğan yerine benim gibi sade vatandaş milliyetçiliği ayaklar altına aldım dese acaba ne olurdu? O dönemde desen hiçbir şey olmazdı. Çünkü o dönemde televizyonda bile bizim gibi insanlara sallıyorlardı abi. Babanın oğlu nesil. Babalık demiş ki Sezen Aksu zaten mafyası müziğin Norm Ender'in saldığı Elif Cemal'le birlikte Erlik boşa Spotify kullanmayın demiyor. Abi ben çok ilginç ya. Erlik'in abartı yaptığını sanıyordum. Hiç Spotify'a girmemiştim çünkü. O kadar değildir falan dedim. Abi harbiden giriyorsun. Ana sayfada zaten. Ahmet Kaya Radyosu, Sezen Aksu Radyosu bilmem ne. Şimdilik akıllılar ama fazla konuşmuyorlar ama konuşacakları zamanlar gelince bazı şeyleri söyleyecekler. Ondan sonra insanlar diyecek ki aa ben bu sanatçıya yakıştıramadım bunu. E çünkü sen, ben, sen kendine yakıştırama. Sen kendine yakıştırama abi. Sen iki sene öncesi unutuyorsun. Ne yapayım? Ne yapayım? Şimdi Haluk Bilginer'in yaptığı bu olay. Erk Acarer'le Can Dündar ikisini ziyaret etmiş ya. Erk Acarer dediğimiz adam işte başıboş Jahreinler toplatılmalıdır diyen adam. Yani adalet bir gün bize de lazım olacak demiyorum demiş. Başıboş Jahreinler toplatılmalıdır diyen adam. Öteki adamı zaten tanıyorsunuz. Şimdi bunlarla birlikte fotoğraf çektiriyor adam. Ne olacak? Şimdi insan bak ne olacağını söyleyeyim mi size? Bugün insanlar şey diyecek. Aa yakıştıramadım kendisine. Kendisi gibi bir sanatçıya yakıştıramadım. İ- iki sene sonra unutulacak. Gene Disney Plus. Bun, aha, bundan sonra Disney Plus'larda falan çıkar. Olsun. Bizim yabancı kapital destekli, yabancı para destekli, yabancı sermaye destekli çok e, şeyimiz var. Dijital platformumuz var. Biz de onlara başvuracağız zaten de. Ama şey için başvurmayız. Disney Plus'a başvurmayız yani. Ben onu kabul edemem. Gogoryan, Ahmet Kaya iyi ama teröristliği kötü demiş. Ben bir gün espri olsun diye şey diyecektim. <laughs> Instagram'da kesin ciddiye alıp kesin ciddiye alıp beni ifadeye çağırırlar diye demedim abi. Başıma iş alırım. Ahmet Kaya'nın teröristliği iyi de şarkılarını beğenmiyorum falan diyecektim. <laughs> Onu diyen var mıdır acaba? Onu diyen var mıdır acaba? Ahmet Kaya'nın teröristliği fena değil de şarkılarını beğenmiyorum. Ben demiyorum bak. Parantez içinde ünlem. Bu bir ironidir, gerçek değil. Harbi Yılmaz Güney radyosu da açın abi. Ne fark eder? Şimdi bak Yılmaz Güney'in böyle bir kendi aralarında içerken falan böyle şarkı söylediği kayıtlarını bulsalar. İnsanlar ne der biliyor musun? Yılmaz Güney dünyanın en iyi, Türkiye'nin en iyi müzisyenlerinden birisidir falan derler. Çünkü bu da tarikat yani. Bunlar da tarikat abi.